Yarın nereye gideceğiz?
Yarın Dişçiye gideceğiz.
Öğlen. Heyecan var mı?
Çok. En az 2 diş ya da 3 diş mi çektireceğiz?
Ya 2 ya 4 dişini çekecek. Zıplatma topu bir dakika. Ses yapmayalım. Yürü böyle ışığa doğru biraz. Söyle bakalım şimdi. Heyecan var mı yok mu?
Çok var mı? Korku da var.
Bak bakalım ya.
Diğer videoda babamın gizli kimliğini söylemiştim.
<laughs> Gizli kimliğim, horuldayan adam. <laughs> O zaman bak bir şimdilik iyi geceler dileyelim.
İyi geceler.
Yarın heyecanlı gün.
Hem de nasıl anlatamam.
Hadi bin arabaya geçelim.
Hepinize elifce'den merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dişçiye gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Korkum çok var. Bir keresinde ben şu iki dişini işte birini İstanbul'da çektirmiştik. Onu benim Arif abim çekmişti. O zaman evin her yerinde benim bağırışım yok. İkinci dişimi de çok güzel bir doktor çekti. Şimdi üçüncü dişimi çekiyoruz. Üçüncü dişimi çekiyoruz. Sanırım 4 tane çıkacak ya da 3 tane çıkacak. Heyecanlıyım. Lafı uzatmadan hem videoya göz atalım. Azat at, kat, dot ve dur, atalım. Ve bu videoya başlayalım.
Elif, dişçiye yaklaştık.
Evet.
Nasıl hissediyorsun?
Çok korkulu ve heyecanlı.
Korkulu mu? Heyecanlı olabilir de korkacağını sanmıyorum.
Korkuyorum, heyecan çok var. Korkuyla heyecan var.
Hadi yürü bakalım, yola doğru yürü.
Ben
Hazır mısın?
Evet. Geliyor.
Açılmadı ama.
Açıl susam açıl. Dur. Bir daha dene.
Dişçiye geldik.
Geldik geldik geldik. Oradan aslında sigaraları.
Hadi yürü bakalım.
Arkadaşlar geldik. Asansör var mı? Varmış. Asansörle gidelim.
Asansörle gidelim peki. Kaçıncı kattı? Birinci kattı galiba.
Birinci kat.
Elif muayenehaneden içeri girdi.
Bakalım. Hadi arkadaşlar bir görelim bakalım.
Olur mu?
Ha?
Çekeceğinizi haber verin, olur mu?
Ya hiç canını yakmayın, sen merak etme, rahat ol.
Dedim ya sana, Mehmet abi dünyanın en iyi diş doktoru. Ödülü var bu konuda. Kaç tane diş doktorunun dünyanın en iyi ödülü, diş doktoru ödülü vardır ki?
Aç hayatım bakalım, görelim dişini. Babası yalnız birazcık daha sallansın.
Sallansın biraz daha abi.
Birazcık daha sallansın. Dişleri çok güzel geliyor Elif'in. Hiç panik yapma.
Tamam.
Dişleri çok güzel geliyor. Şimdi Elif'in bunu almaya kalkarsak anestezi yapmamız lazım. Elif'in canını yakmamız lazım.
Anladım abi.
Hiç gerek yok.
Tamam.
Biraz daha sallansın hayatım, tamam mı? Ondan sonra biz onu böyle soğutucu sıkarız buraya, pıt diye alırız.
Teşekkürler.
Hiç acele etme. <laughs> Dişlerin çok güzel çıkıyor zaten senin.
Teşekkür ederim.
Fırçalıyorsun değil mi? O ikisi senin devamlı dişin bak. Ömür boyu kalacak sende. Onlara çok iyi bak.
İlk iki dişinden beri sürekli fırçalatıyorum abi.
Tamam. Güzel fırçala.
İki dişim çıkmıştı, onu benim abim, hayır, İstanbul'dayken bir abim çıkardı, o da bir diş doktoru.
Kendin mi çıkardın? Abim mi çıkardı?
O da diş doktoru öğrencisi.
Öyle mi?
Hanımın yeğeni.
Oo, süper.
Hatta bu sene mezun oldu.
Oo, ne kadar güzel.
İkincisini de doktor çekti.
Tamam. Şimdi bunun için acele etme ama, iyi mi?
Ha.
Daha yaşın erken. Birazcık daha sallansın. Elif'i üzmeyelim.
O zaman
Baba sana bir şey söyleyebilir miyim acaba?
dur.
Arkadaşlar dişimi muayenemi yaptırdım ama maalesef daha çok sallanması gerekiyormuş. Eğer şimdi çekersek benim canıma da yakmamız gerekiyormuş. Arkadaşlar şimdi ben bu korkunç merdivenden ineceğim.
Şimdi <laughs> merdiven korkunç mu?
Korkunç.
Oh, kafamı çarptı.
Oo, canıma da değsin. <laughs> Bu soruyu dersen tabii.
O zaman şimdilik bir el salla bakalım.
Olacak. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, dişçiden böyle benim korkum vardı ama yani <laughs> dişimi çektireceğiz gerçekten sandım ama canımın yanmasını da bir yandan istemiyordum. O yüzden çekmedim. Çünkü bakın hiç yeri çektirilmedi. Şey ikisini diyorsanız onları çok ama çok eskiden çektirdim. Arkadaşlar 2 gün sonra benim doğum günüm. Sizlerle beraber bugünler doğum günüm videosuyla beraber olacağız. Sizi seviyorum. Bye.
Nasıl bir doğum günü olacak?
Böyle nasıl doğum günü olacak? Böyle süsler, müsler, püsler.
Arkadaşlarını davet ettin.
Evet, apartmandaki herkes doğum günü.
Davet. Kimi davet ettin bir de?
Kimi davet Sayıyorum.
Kim vardı orada?
Orada ben <laughs> diş doktorum vardı.
Evet.
İşte onu da çağırdım <laughs> doğum günüme.
Doğum gününde çekmesin dişlerini. <laughs> Doğum günü hediyesi olarak dişçi kerpeteni getiriyormuş sana.
<laughs>
Hadi kapatalım o zaman şimdilik.
Bay bay. Evet arkadaşlar, babama ikna ettim. Dişçiye gittik. Şimdi de WhatsApp'a gideceğiz. Gel.
Watson.
WhatsApp. WhatsApp. WhatsApp mu?
Şeyini kapat. Maskeni.
Hatta
Ne alacaksın sen buradan?
İstediğim alabilir miyim bir tane olarak?
You're a picture in a frame.
Yalnız benim bir kuralım var biliyorsun değil mi?
I make believe you're next to me, but I know it's not the same.
Çocuklar ne yapmaz? Peki sen makyaj malzemesi alamazsın o zaman.
Bu ne?
Why am I looking at you?
O olmaz. Makyaj malzemesi olmaz.
You're a pixel on a screen.
Hayır.
Ben de bilmiyorum onun ne olduğunu.
Your animating principle is nowhere to be seen.
Gel şu zeytinyağlı el kremleri falan var.
Why am I lost in a loveless
Bebek kremleri var. Biz onlara bakalım.
Tamam.
fantasy when somebody real is
Makyaj malzemesi için çok erken.
Ben bir göstereyim arkadaşlar neler var neler yok.
waiting out there for me? Why am I looking at you?
Makyaj malzemelerini göstermeyelim ya. Bence çok uygun kaçmaz.
I've enjoyed the years I've wasted.
Senin yaşında çocuklar için makyaj bilmiyorum, ben onaylamıyorum.
Hadi
Bak diş fırçalarını göster.
You're a picture in a frame.
Diş macunlarını göster.
I make believe you're next to me, but I know it's not the same.
Ben de kaybolduğumu zannettim.
Why am I looking at you?
Burada bakın deterjan var.
You're a pixel on a screen.
Ağız bakım suyu hediye.
Colgate peki.
Animating principle is nowhere to be seen.
Şu bir tane zeytinyağlı bir el kremi var. Gel ona bakalım. Onu bulalım.
Kalksana alabilir.
Why am I lost in a loveless fantasy when
Bekle bakalım bir dakika.
Anne.
somebody real is waiting out there for me?
Neler varmış? Arkadaşlar bakar mısın kulaklarına? Çizgi.
Why am I looking at you?
Burası bir kremci.
I've enjoyed the years I've wasted.
O zaman nasıl burada mutlu gözüküyor bak?
O değil alacağımız şey. Şu tarafta olmalı. Gel.
Why am I looking at you?
Pardon.
You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same.
Evet. O dün evde bir tane zeytinyağlı krem vardı ya yeşil.
Why am I looking at you?
Ona bakıyoruz şimdi.
Aa,
You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen.
Bizim şimdi Elif'le içeride anlaşamadığımız bir şey oldu. Ne oldu söyle bakalım.
o diş fırçası.
Diş fırçası değil. Diş fırçasında anlaşırız.
Kumsal.
Kum saati de değil. Ben çocukların 7 yaşında, 8 yaşında, 9 yaşında makyaj yapmasına karşıyım. Sen de içeride makyaj malzemelerine bakınca
No.
No. Yani sen makyaj yapıyor musun? Makyaj yapıyor musun sen? Hayır. O zaman senin yaşında çocuklara da makyaj videosu seyrettirmek bence saçma olurdu, değil mi? Ha?
Evet.
Biraz daha büyümemiz lazım makyaj için. Büyüdüğün zaman kendin karar verirsin yapıp yapamayacağına ama buradan söyleyelim. Küçük çocuklar için makyaj zaten cilde zararlı. Öyle değil mi? İçinde bir sürü kimyasallar barındıran ürünler. Bunları cildine uyguladığın zaman bebek gibi tazecik cildini ne yaparsın? Boşu boşuna harcamış olursun.
Harcamış olur.
Zarar verirsin. Kendine zarar vermiş olursun. O yüzden makyaj için 7 yaş, 8 yaş, 9 yaş, 10 yaş çok erken yaşlar bunlar.
Peki 100 yaş?
Onu büyüyünce sen kendin karar verirsin. En azından öyle söyleyeyim. Tamam mı?
100 yaş bayağı bir uzun değil mi?
Tamam o zaman. Hadi şimdi videoyu kapatalım. Herkese bir hoşça kalın diyelim.
Görüşürüz. Benim artık yeni kapanış şeklim bu. Bakın. Hoşça kal. Artık kapatsak iyi olur.
<laughs> Yo, biraz kapatmayalım.
Birazdan ama yani ama yani.
O zaman hadi bakalım.
Görüşürüz.
Bir yerinde dur da şöyle bir el salla, kapatalım artık.